Arkadaşlar kanalıma bugün sizlerle beraber Azam'la beraber farkları doğru Among Us oynuyoruz. Normalde Among Us, Among Us da diyebiliriz. Among Us da diyebiliriz. Üç tane seçeneği var. Among Us, Among Us, Among Us. Dur, alt dakikasını oyun başlıyor. <laughs> Aa, kodu söyleyeyim mi? Oyun başlayacak ama.
Dur, tıkladım. Hadi. Oh be.
Helal olsun. <laughs> Aa, çok sevimliymiş. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup en köşede minik Among Us kod duruyor, bilmiyorum. Boyutunu elimden aldım, bu kadar.
Hadi bunu bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
Dikkatli oyna.
Bir yeni server gelmedi arkadaşlar. Claim eğitim. Karakterim arkadaşlar Sumurket.
Nasıl bir harita?
Aa, Sumurket'in böceği yok mu? Deniz haritası mı bura?
Bu ne?
Düğmeye basmış. Ah, çok garip. Çok garip. Adamın adı Karen lan. Karen? Karen.
Evet.
Benim adım Karen. Hey çakma Karen.
Karen skip veriyoruz çünkü adam da bu haritayı bilmiyormuş ve görev sanmış onu. <laughs> Düğmeye basma butonunu görev sanmış.
<laughs> Öyle mi diye çıktı.
Biri de ben de aynısını yaşamıştım demiş.
<laughs>
Sakin.
Bu güzelmiş.
Ay çok güzel.
Oha. Bu ekran görüntüsü alabiliriz bir gün, kılıp yaparız belki. Bu düğme görev mi sanmış ortayı? Görev sanmış lan adam. Senin haritası mı? Görev sanmış adam.
Bu bölüm.
Herkes başabiliyor kanka ona. <laughs> Report aslında. <laughs> Ana bu ne? Karen. Çakma Karen'den kar. Benim şu anda adım.
Baksana.
Oha nasıl? Ben de mi geçeceğim? Nerede? Nereden yapılıyor?
Ya biraz gezip de görmen lazım. Bakayım.
Ya bu da Kadayan yapmıştır.
Bakalım bu
Kesin bu da. Ne diyor? Ne?
Bakıyorum.
Kim? O ne diyor? Ne diyor? Görev sandım mı?
Kahverengi vent yapmış.
Kahverengi rent yapmış. Çakmak her rent yaptı acı çekete. Aramdan çakmak. Bir de bak önündeyim levelim. O da lan. Biz ikiz miyiz? Adımız ikimizin de Karen. Levellerimiz yakın. Arkadaşlar bak. Şurada levellerimiz yazıyor. Buraya durak değil mi? Tamam.
Oyunumuz kahverengiye verdim ve 3 kişi kırmızı susuz. Acaba o muyum? <gasps>
Imposter değilmiş. Aa.
Gemisi yandı. O zaman asla kırmızıdan kaçalım.
Şunu yeniden basabilirler mi?
Kırmızı impostor o zaman.
Öyle diyorlar.
Aa, acaba şöyle de olabilir. Kahverengi bir kahverenginin şekline bölündü de.
Aa, benim şeklim değişti.
Benim de şeklim geldi.
Herkesin şekli değişti.
Şu anda bir şey yaptı impostor. Ne oluyor? Bu harita biraz garip ha. Bunu gördüm mü hide and seek'te basarız. Olmadı. Değil mi? Videoda değil. Arkadaşlar videodan sonra biz bakarız dört ekip tek başımıza bir harita inceleriz.
Hı.
Impostor kim olduğunu söyle. Dört ekip kardeşiz. Değil mi? Dört ekip kardeş olarak bir bakarız. Görev mi sandın şunu? Bir de çok iyi vallahi, ben bayılacağım. Bir de,
Ve harita da çok iyi.
ama ben bu arada biraz korktum. Çünkü Aa, pembe, açık pembe. Oo.
Sen mi şey yaptın?
Ben reportlamadım bu arada. <gasps> Açık mavi ölmediydi de. <laughs>
Griymiş.
Kahverengi de ölmediydi. Lan Karen öldü lan. Ben de bunu istiyordum. Evet. Nice. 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 Çakmalara bölünemezsin. Hiç öyle impostor seni bulur. Ben skip vereceğim çünkü pek inanamıyorum. Tamam mı? O belki impostordur da. Sahte yapıyordu. <laughs> Sahte yapacağını düşünüyorum. Ne diyor?
Gri değilse pembedir diyor.
Gri değilse pembedir. %100 diyor. Arkadaşlar durun. Açete evet ok yazacaktım. Ay yazamadım.
Nasıl ya? Imposter'mış gerçekten.
Gemici neden yanıyor bunu?
Son bir imposter kaldı.
Simsek mi geliyor gemisini? Ya ben biraz korktum bu arada aksilik. Sumurketi de. Ana göre.
Benim. Ha, fırlattım. <laughs> Gördün mü?
Dünyanın en eğlenceli şeyiymiş lan bu.
Çok eğlenceli. Bu kapıda mesela mantarla falan bulup açılıyor.
Kulağım çınladı. Çok saçma sesler var. Sesler çok saçma. Ne oluyor? Dur, dur,
Biri seni öldürmesin, geri kaç.
Dur şurada bir yer. Hayır, ben şuradan döneceğim. <laughs> Karakterin şapkası niye havada uçuyor? Bu arada bölümün özel mi geldi ki? Kura kafa falan gördüm ben. De az var. Kamp yapıyoruz. Tamam, ben şuraya oturayım. Evet aynen kamp yapıyoruz. Aa, pizza mı da var yiyeyim. Nam nam. Arkadaşlar sizi unuttum yani.
Karan dikkat et. Bu bordo. Tehlikeli.
Bordo mu? Peşimden mi geliyor? Oo, bordo.
Gel sen benimle.
Sesler mükemmel mi korkunç? Video otomatik kapanmasın. Kaç saat oldu? 10 dakika kalmış. Hı? Arkadaşlar kanalımız bu kadardı. Hadi bay bay. Tamam bu kadar.